Saygıdeğer Rektörümüz Atilla Arkan, değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, sevgili mezunlarımız ve aileleri. Mezuniyet törenimize lisansüstü diplomalarının takdimiyle devam ediyoruz. Önce lisansüstü mezunlarımız adına konuşma yapmak üzere Hukuk Fakültesi Özel Hukuk Anabilim Dalı Yüksek Lisans mezun adaylarımızdan Betül Bozkır'ı kürsüye davet ediyorum. Our university president Atilla Arkan, all our esteemed academics, our dear graduates to be, their families and all other guests. We are now ready to start awarding our graduate degrees. First, I would like to invite Miss Betül Bozkır, an M A candidate in private law from our School of Law, to address this gathering on behalf of all graduate students.
Sayın Rektörüm, kıymetli hocalarım, değerli misafirler ve sevgili arkadaşlar. Bizim için çok özel ve anlamlı olan bugün de mezuniyet sevincimize ortak olmak için burada bulunan bütün konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Lisansüstü mezunlarımız adına bu konuşmayı yapmak benim için oldukça heyecan ve mutluluk verici. Bu konuşma vesilesiyle kısa da olsa sizi çok sıkmamak adına bu sürecin bana katmış olduklarından bahsetmek istiyorum. Bugün geriye dönüp baktığımda eğitim hayatım boyunca beni en çok zorlayan iki dönem gözümde canlanıyor. Bunlardan ilki çok severek okuduğum ve bir parçası olmaktan büyük mutluluk duyduğum Galatasaray Lisesi'ndeki Fransızca öğrenme sürecim. İkincisi ise aynı şekilde severek okuduğum ve bir parçası olmaktan mutluluk duyduğum Ibn Haldun Üniversitesi'ndeki tez yazma sürecim. Bu süreçlerde neredeyse vazgeçme noktasına gelecek kadar umutsuzluğa kapıldığım zamanlar olmuştu. Her iki dönemi gözümde canlandırdığımda beni ne kadar zorladığını, ne kadar umutsuz hissettirdiğini hatırlasam da bugün dönüp baktığımda başarmış olmanın huzuruyla mutlulukla andığım ve iyi ki dediğim süreçler olarak hafızamda yerini almış durumdalar. Buradaki arkadaşlarımla birlikte deneyimlediğimiz ve hepimizin farklı amaçlarla başlamış olduğu yüksek lisans yolculuğu, özellikle mental dayanıklılığımızı keskin bir şekilde test eden bir süreç. Kendimden yola çıkacak olursam, lisans eğitimimi tamamladığımda belli bir yeterliliğe, belli bir birikime sahip olduğumu düşünürken, yüksek lisans yolculuğunda, özellikle tez yazma sürecinde durumun hiç de sandığım gibi olmadığını, bu sürecin belli bir bilgi birikiminden çok daha fazlasını gerektirdiğini anlamaya başladığımda, tezimin hiç bitmeyeceği hissine kapıldığım ve vazgeçmek istediğim çok zaman olmuştu. Buradaki birçok arkadaşımın da özellikle tez yazma sürecinde aynı gelgitleri, benzer endişeleri yaşadığını hissedebiliyorum. Ama en çok da böyle gelgitler yaşadığınız dönemde vazgeçmeyip devam etmeyi tercih ettiğinizde size çok zahmetli gözüken bu sürecin belli bir noktadan sonra sizi besleyen, güçlendiren bir aşama olduğunu fark ediyorsunuz. Ve o andan itibaren bir şeyler başarabileceğinize dair inancınız da yeniden yeşermeye başlıyor.
Özellikle akademi hedefliyorsanız zaman zaman kapıldığınız yetersizlik hissinin sürecin doğal bir parçası olduğunu anlamaya başladığınızda, bu gerçeği kabullenip yola bu şekilde devam ettiğinizde süreç içerisinde karşılaştığınız zorlukların aslında sizi geliştiren adımlar olduğunu fark ediyorsunuz. Bu sürecin bana öğrettiği çok temel bir şey var. Tez yazmak, alıştığım gibi hızlı sonuç alamayacağım, zaman harcayarak içselleştirmem gereken, bana sabırla beklemem gerektiğini öğreten uzun bir yolculuktu. Tıpkı sıfırdan Fransızca öğrenmem gibi. Her gün usanmadan yüzlerce kez sözlüğü açıp, tekrar tekrar sayfaları arasında kaybolmam gereken, bazen tek bir cümle için saatlerimi alan, birkaç gün ara verip uzaklaştığımda sanki hiç başlamamışım gibi sıfırdan en başa sardığımı hissettiren bir yolculuk. Ama en nihayetinde gitmek istediğim yere vardığımda aklımda kalan tüm anılarıyla çok kıymetli ve çok özel bir yolculuk. Ben bu anlamda tüm lisansüstü mezunlarımızı, özellikle de dünyanın farklı ülkelerinden gelip ailelerinden, sevdiklerinden binlerce kilometre uzakta, Türkçe gibi zor bir dili öğrenip hem çalışıp hem okuyarak bu zorlu yolculuğu tamamlayan tüm arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Ibn Haldun Üniversitesi, sosyal bilimler alanında yüksek standartları hedefleyen bir kurum olarak öğrencisi olduğumuz ilk günden bu yana akademik açıdan bize sunduğu her türlü imkanla bu süreçte kaliteli bir eğitim almamız için tüm kapıları sonuna dek bizler için araladı. Biz üniversitemizin bize kazandırdığı fikri bağımsızlık öğretisi doğrultusunda, içinde bulunduğumuz toplumda karşılaştığımız sorunları çözme noktasında aklın ve ilmin rehberliğinde ilerleyerek kalıplaşmış yaklaşımları tek doğru kabul etmeyip her zaman okuduklarımızı, bize dikte edilen şeyleri sorgulamamız gerektiği bilinciyle ülkemizin geleceğinin şekillenmesinde önemli adımlar atmaya hazır bireyler olarak bugün buradan mezun oluyoruz. Ben bu anlamda üniversitemizin kuruluşunda hizmete geçen tüm mütevelli heyet üyelerimize ve yöneticilerimize ülkemizin sosyal bilimler alanında öncü nitelikte bir eğitim kurumu kazandırmak yolundaki emekleri için huzurunuzda en içten teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yüksek lisans eğitimimiz boyunca üniversitemiz çatısı altında her bir alanında uzman olan kıymetli hocalarımızdan çok değerli şeyler öğrendik. Yalnızca akademik anlamda değil, hayata dair birçok hususta bize rehberlik edip yolumuza ışık tuttular. Bu nedenle çok değerli hocalarımıza bize kazandırdıkları her şey için tüm mezunlarımız adına teşekkür ediyorum. Özellikle öğrencisi olmaktan büyük mutluluk duyduğum çok değerli hocam ve tez danışmanım Profesör Doktor Şükrü Yıldız başta olmak üzere Profesör Doktor Ali Yeşilırmak ve Hukuk Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ömer Çınar hocalarıma en içten teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu vesileyle üzerimde çok büyük emekleri olan ve kendilerinden çok şey öğrendiğim Engin Cangüre, Galatasaray Lisesi ve İstanbul Şehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ndeki tüm kıymetli hocalarımı gösterdikleri özveri ve çabalarından dolayı sevgiyle selamlıyorum.
En az hocalarımız kadar bu süreci başarıyla tamamlayıp bugün mezun olmamızda büyük emekleri olan, lisansüstü eğitimimizin belki de en sancılı dönemlerinden biri olan tez yazma dönemi başta olmak üzere her anında varlıklarıyla bize güç veren, desteklerini her daim yanımızda hissettiğimiz ailelerimize de tüm arkadaşlarım adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Son olarak da değerli mezunlarımız, kıymetli arkadaşlarım. Her ne kadar son yıllarda ülkece içinden geçtiğimiz felaketler hepimizde büyük travmalar, mental çöküşler yaratmış olsa da ilim yolculuğumuzda hedeflere ulaşma noktasında umudumuzu yitirmeden yolumuza devam edip hayatımızda önemli bir aşamayı daha tamamlamış bulunmaktayız. Bizler bugün lisansüstü eğitim sürecimizi başarıyla tamamlayarak mezun olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bütün mezun arkadaşlarıma hayatlarına alacakları tüm kararlarında başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.